Mesajlarını insanlara ulaştırmak
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, bu elektrikli testereyi e, tamir edeceğim.
doğru. Kur'an-ı Kerim'den bir sure veya bir bölüm okumak istediğimizde önce
Götürdük birkaç yere,
Dualara örnektir. Devam edelim.
yapmadılar. Servisine götür diye.
Doğru yanlış kısmı var arkadaşlar.
Biz yapamayız dediler.
Hemen şurayı yazmayı unutmuşuz.
Ben açıp
Doğru yanlış diye de ekleyelim.
e, biraz kurcaladım, temizledim.
Evet.
E, oraları tekrardan açıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Günah dediği için bizim uygun görmediği davranışlar arkadaşlar.
Sadece o şey çevirdiğimizde açılıyor. Eğer bu şekilde çalışmazsa vidalarını sökerek motor kısmına da elektrik kablolarına da bakacağım ama sanırım bu kamayı ve şeyi düzelttiğim zaman çalışmaya başlayacak.
Bilinmesi yasaklanan, dini bize uygun görülmeyen davranışlara biz günah diyoruz. Dolayısıyla bu ifademiz yanlış bir ifade olmuş. Komşularımıza haksız etmek günah değildir diye soruyor.
Hiç tetik çalışmıyor.
Arkadaşlar, komşularımızla bizim üzerimize bir hakkı olur.
Yani bastığımızda çalışmıyor.
Dolayısıyla biz komşularımıza olan saygılı olmalıyız.
Buraları iyice e, talaş e, tutmuştu, böyle yapış yapış olmuştu.
İşte evde herhangi bir etkinlik yaptığımızda görüntümüzü komşumuza yansıtmamalıyız ve onlara da yaşantılarına saygı duymalıyız.
Onları temizledim. Ondan sonra kamasını takacağım.
Bu aynı zamanda özgür haklarımızda da onların özgürlüğüne kısıtladığımız için yanlış bir davranış olur.
Zincirini ayarlayacağım. Çok sert olduğu zaman ilk çalışmamaya başlamadan önce kamadan biraz kıvılcımlar çıkıyordu.
Evet, dolayısıyla bu cevabımız da yanlış bir cevap olacaktır.
Ya yağı azdı, ben orada değildim. Ya yağı azdı ya da işte çok sıkı e, yapılmıştı ayarı, ondan olabilir.
Kelime kelimesi la ilahe illallah Muhammedun Resulullah cümlesidir diyor. Evet, yanlıştır arkadaşlar. Kelime-i tevhid la ilahe illallah Muhammedun Resulullah demek.
Ama çalışmama sebebini e, bilemiyorum. Şimdi bakacağım.
Kelime-i şehadeti çok karıştırdım.
Buraları iyice temizledikten sonra deneme yapacağım.
Ve eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Bu e, talaşlar çok e, içinde giriyor haliyle.
Yani etme kelimesi de Güzel söz kullanmak ise ne denir?
Sevap.
E, zinciri çıkarttım.
Sevap.
Aslında yağlı olması lazım ama yağ yok gibi. E, zincir birbirine dolandı. E, böyle dolandığı zaman bir tarafı düzeltince öbür tarafı yine dolanmış halde oluyor. Bir türlü bunu hani keşfedemedim, nasıl çevrilmiyor, bir şey yok, ne yapmak lazım diye. Sonra bu şekilde olabileceğini düşünüyorum. Şu ortasını bollaştırıp aradan geçirmek lazım. Nasıl dolandı bile fark edemedim. Bazen zincir dolanıyor ama bu açmayı bilmeyince biraz uğraştırıyor insanı. Bu şekilde yerleştirmemiz lazım. Önce kamaya yerleştireceğiz. Ee, yağ, burayı temizledim ve yağlama işini zaten taktığımızda kendi kendine yağlaması gerekiyor. Eğer yağlamazsa zaten iş görememiş olur. Şimdi buraya yerleştiriyoruz. Ee, burada takılan yeri var. Ee, tam üstüne gelmesi gerekiyor.
Demir kısmı içe doğru olacak ki gevşek olacak. Öncelikle zincir gevşek olacak. Zincir gevşekken kamayı takıp sonra sıkıştırmak gerekiyor. Onu bu şekilde çevirerek ayarlıyoruz. Dediğim gibi birkaç yere gösterdik. Hiç elini dokundurmak istemediler. Öyle küçük bir marka da değil aslında, güzel ama e, uğraşmak istemediler herhalde. Servisine götürmeleri tavsiye ettiler. Garantisi kalmamış tabii ki. O yüzden servise gidince biraz masraflı çıkıyor. Eğer yapamazsam haliyle mecbur götüreceğiz ama ben bir temizliğini, bakımını yapıp eğer kablolarında bir durumu yoksa, e, temizlemeyle düzelecekse e, götürmeye de gerek yok.
Tek başına fazla işlevi yok. Yani tek başına o kadar da
İşte bu zincir ayarlama işini biraz uğraştırdı beni.
eşya bağlarsınız buradaki.
Bu şekilde sıkıyoruz. Ama oturmadı.
Buna mesela üç saniye dersiniz, tamam.
Diğer tarafı deneyeyim.
E, delay time diye bir şey yazıyor, görüyor musunuz? Buna üç dedim şu anda. Ben bunu geldim şalterle çalıştırdım.
E, çok bir şey değişmiyor zaten o taraf, bu tıkamanın hangi yönde olduğu.
Işık yanıyor arkadaşlar. Hop, kapattım. Bir.
Sıkıştırıyoruz. Dişlileri tam yerinde olduğundan emin olup kapatmamız gerekiyor. Bazen basit bir şey oluyor. Ee, yine de bilemediğimiz için haliyle tamirciye götürüyoruz. Ve bunda ben uğraşmak istemedim. Yani daha büyük bir zarar vermekten çekindim. Bari hani işin ehli yapsın diye, ama o kadar götürdüğümüzde yapmadıkları zaman açayım dedim. Daha önce zincir atınca ben takmıştım. Bir önceki eski videolarda var. Mekik Oyacı'da paylaşmıştım. Orada var zincir nasıl takılır diye temizlemesini falan yapmıştım orada da. E, Zaten biraz tecrübem vardı. O yüzden bir açayım bakayım, bakalım şansa. Ufak tefek şeyleri yapabiliyorum zaten. Onun için
Yapabileceğiniz manyak şeyleri göstereceğim arkadaşlar.
o kadar zaman e, uğraş. Şimdi odun kesme zamanı da geliyor. E, köyde odun e, alındı. Onlar e, sobalık hale kesmek için bunu ya da kestireceğiz. Bununla olursa eğer zorlanmazsak bununla keseceğim.
Bir tane buraya koydum bundan. Bir tane buraya koydum. Ee,
Uğraştırdı aslında, bu o kadar zor değil ama şu an e, tam ayarlayamadım bir türlü.
burada, e, buraya da kum saat koydum. Tamam. Şimdi Elinize İngiliz anahtarını aldınız.
Bazen oluyor işte yani bir, bir dakikaya yapılacak şeyi uğraşır dururuz.
Buradaki İngiliz anahtarı buna bağladınız. Buradakini buna bağladınız. Buradakini de buna bağladınız. Ve
E, tam ayarlamak istedim. O yüzden biraz zorlandım. Bu şekilde e, dişlisi tam oturdu. E, şimdi, e, şimdi şeyi kapattıktan sonra da ayarını yapabiliriz. Etrafını zaten temizlemiştim. Bu kapağını yerleştiriyoruz. Açarken de şu e, vida olan şeyi çevirerek açmıştık. Şimdi kapatırken de aynı e, vidayı çeviriyoruz. Büyük bir vida halinde kapak kendinde vidası var. Evet, kapatıyoruz, sıkıştırıyoruz. Şimdi şu çok sert oldu. Bunu biraz hafiflememiz lazım. Ayarlamamız lazım. Ee, şu, gevşettikçe orası da gevşeyecek. Ee, orta derecede olacak. Çok sıkı olduğu zaman da da işte hani e, kamaya sıkıştırıyor ve e, ateş çıkabiliyor, kıvılcımlar atıyor. E, rahat bir şekilde dönmesi gerekiyor. Bunu ayarlamak için buradan yapıyoruz. Ayarı bu şekilde biraz, yani ne kadar tecrübe ederse, bu kullanıyorsanız zaten herkes tecrübe deneyimlemiş oluyor. Yani ilk aldığınızda bazen ayarlar değişebiliyor. O yüzden böyle bir gerekiyor, ayar yapmak gerekiyor. Tecrübe ettikçe zaten kendi kendine hemencecik yapmış oluyoruz. Ben de uzun zamandır ellememiştim. Bu taraftaki şeyi gevşetmeden oradan ayar olmuyor. Biraz gevşetmek gerekiyor. Biraz sıkıca kapattığım için bu kamayı ilerletmiyor. Önce orayı gevşetip sonra kırmızı olan e, vidayı çevirerek orayı kamasını ayarlıyoruz. Kanalım, kanalımda birçok tamir videoları bulabilirsiniz. Ee, yine benzer e, tamir videoları çekeceğim. Eğer e, çekmemi istediğiniz farklı bir video varsa onu da yazabilirsiniz. E, genelde bu tarz e, her e, ne ihtiyaç duyarsam, ne yaparsam onun videosunu çekiyorum. Böyle bir ihtiyaç da olabiliyor. O yüzden bunu çekmek istedim. Faydalı olmak istiyorum. Ve bu arada tabii ki çektiğim videoların izlenmesi bizi e, mutlu ediyor. E, bir de para kazanma yönü var. E, hem destek vermiş oluyorsunuz, para da kazanmış oluyorum. İzlemeniz bizim için her türlü değeri var. Ama para kazanma olmazsa bile ben video çekip insanlara böyle faydalı olmayı tercih ederdim yine de. Zaten meraklıyım bu tür işlere. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı unutmayalım lütfen. Eğer abone değilseniz abone olarak da destek verebilirsiniz. Evet, fişi taktım. Şimdi deniyorum. Bu şekilde tamir olmuş oldu. Ee, şunu götürdük. Birkaç yerde gösterdik. Tamir edemeyeceklerini söylediler. Ben fazla da bir şey yapmadım. Sadece açtım. E, temizledim. Ve düğmede mi bir kusur vardı bilmiyorum. E, çalışmaya başladı. Ve şu an çalışıyor. Şu an kesme denemesini yapamayacağım. Köye gidince orada sobalık odun keseceğim. Orada gösteririm. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı, huzurlu, güzel günler dilerim. Güzel bir testere odun kesmek için, sobalık odun. Çok ideal. E, tek birli, zinciri çabuk duruyor. Hoşça kalın.